Evet, merhaba ceviz dostları. Şu anda yine lideri bulmaya çalışıyoruz. Güzel bir temizlik yapıyoruz. Her ağaca tek tek çıkıp temizlik yapıyorum. Lideri bulmaya çalışıyorum. Hani yine bir güzel budama oluyor ama tek tek ağaçlara çıkıyorum yani. Tek tek meyve gözlerine bile lider çıkarmaya çalışıyorum. Cevizin tepesindeyiz. Liderle liderin etrafındakilerini de temizliyoruz. Gözleri. Yani lidere yakın hiçbir göz olmasın. Yani lider sağlam bir şekilde büyüsün diye. Yani iç gözlerdeki gözler zaten bakımlı olmuyor. Hani ürünler zayıf oluyor, küçük oluyor biliyorsunuz. Temizlemekte yarar var. Yani ürünler yelpazede, yani çam ağacı nasıl? Yani yelpazede olacak, kenarlarda olacak ürünler. O zaman güzel bir verim alabiliriz sanırım. Herkese teşekkürler. İyi günler.